Oyun defterinden herkese merhabalar arkadaşlar, ben Erkan. Bugün Minecraft One in the Chamber oynuyoruz. Bugün yanımda ev hanımlarının sonuncusu, mantı yapımında dünya birincisi Uğurcan var.
Döverim seni çocuk.
Evet. Neyse arkadaşlar, bugün One in the Chamber oynuyoruz. One in the Chamber.
Ve ekstra hiçbir özellik almıyoruz. Paramız olmadığından değil yani. Biz insanlara o kadar paramız var ki insanlara adaletli olmak için almıyoruz.
Evet, yani gördüğünüz üzere 0 jetonum var.
Çok zenginim ben. 100 jetonum var. Şaka şaka 1000 jeton. Evet.
Bende gerçekten 0 jeton var.
Ben de cidden bir şey aldım.
Ve çok saçma salak bir yerde doğdum ama burada biri var. Beni görmedi, onu öldüreceğim. Evet, öldürdüm.
Adamlar ok atarken tam yana kaç sonra vur. O çok eğlenceli oluyor.
Eğlencesinde değilim, sadece ölmemek istiyorum. Tabii ki de eğlencesindeyim ama.
Evet. Ne?
Tabii ki de eğlencesindeyim. Çünkü sonuçta video çekiyoruz. Uğurcan seni vurdular ha.
Eğlenceli.
He, Uğurcan'ı vurdular beyler.
Vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Denen.
Evet arkadaşlar, Guncraft'ta tabii Uğurcan benden iyiydi ama tabii ben ok prosu olduğum için yani şimdi Uğurcan'ı öldüreceğim. Öyle Guncraft'ta artistik falan yaptı. İzlemişsinizdir zaten eğer izliyorsanız ve bizi sürekli takip ediyorsanız.
Sanmıyorum öyle biri olduğunu da insanlar illaki Pınar sucuk.
Yani illaki olur. Elinde sonunda olacak yani. Uğurcan seni gördüm ha. Şelaledesin. Vurayım mı?
Çünkü illaki Pınar sucuk.
He evet, Uğurcan böyle şakaları devam ederse tabii ki de olmayacak.
<laughs> Kendi şakama kendim gülüyorum ya. O kadar psikopatım. Ve benim iki canım kaldı, gideceğim yakında.
Bende 6 tane var.
Göçeceğim dünyadan. Göçeceğim bu dünyadan. Adamı kafadan headshot yaptı.
Adamı okla vurdum, gördünüz yani ya.
Sanki bacaktan headshot yapacaktım. Ne yaptım ben? Peşimde bir kız oldu birden. Böyle şarkılara devam edersem
Oğlum sus sus sus, sesin çok kötü.
dislike gelecek biraz.
Aynen.
Peşimde kız var. Beni öldürmeye çalışıyor. Sonuçta peşimde kız var.
Uğurcan kızları bulmuşsun.
Bölümün adını ne koyacağız şimdiden düşünelim.
Kızları bulmuşsun tabii ki de.
Nereden ok atıyorsunuz lan?
Bakayım kaç canın kalmış. 4.
Senin.
2.
Ben bir tane laktan oldum. Adamı okla vurdum. Ölmedi, geldi bana okla vurdu. İzlersin videoda.
Ben de bir yere takıldım, çıkamadım, adam beni öldürdü.
İyi olmuş. Kaç kişi kaldık?
Çok fazla kişi.
Şu Play Game TR nerede, onu öldüreceğim. Benden çok hakkı var. Uğurcan seni gördüm.
Sakın vurma bak. 2 canım kaldı. Ayvayı yeriz ben öleceksem. Ölürsem.
Oo, biri beni vurdu. Ben ölürsem ayvayı yeriz.
Oo. Döv o adamı. O her kimse.
Team var ha, bunlar birbirine vurmuyor. Yok ya, team değilmiş.
Biz team değiliz. Sadece birbirimize vurmuyoruz.
Aynen. Ve beraber adam öldürmüyoruz çünkü. Şu adamda ok yok, onu öldüreceğim. Mal oku yok, yanıma gelmeye çalışıyor. Baba King. Onu öldüreceğim.
<laughs>
Peşinden gidiyorum. Hadi be, benim de okum yok artık. O kızı buldum Uğurcan. Öldürdüm. Ölmedi lan. Lan vuruyorum ölmüyor lan. Öldürdüm.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Erkan'ın 8 öldürmesi var. Benim 3.
Ya yani şimdi bu GunCraft olmuyor yani, önemli olan ok atmak. Herkes kılıçla vuruyor yani, artistik yapmayacaktın bana. Beni çok sinirlendirdin.
Sütçü 2005 buradan kanalımıza merhaba dedi. Havuzu kazanmış çocuk. Alkış. Baller Kint o da kazanmış Crossfire'ı. Alkış Erkan. <laughs>
Yanlışlıkla ok attım.
Ne yanlışlıkla.
Eli tutuyordum öyle, elimden kaçtı.
Oku.
Play Game var ya, saklanıyor, yoksa ben onu öldürürdüm.
Ben de saklanıyorum.
Aa, Play Game burada, onu öldüreceğim. Ha, buldum onu. Buldum onu. Adam Steve lan. Ama 5 hakkı var.
Hakikaten ne Steve oluyorlar ki?
Öldürdü lan beni. Öldürdü lan beni.
Amaç ölmemek ben.
Ya Baba King onu öldürdü. Helal olsun Baba King.
Kim bu? Baba King mi bu?
Oyunun bitmesine 10 saniye mi? Lan kaybedeceğim. Aha.
Baba King'i öldürdüm.
Kazandım. Ben kazandım.
Bravo. Alkış, bir tane daha koş.
Evet evet, mükemmel. Gene aynı haritaya girmeyelim.
Aynen.
Hayır, aynı haritaya girmeyelim.
Aynen.
Hangisine girelim? Çöle gir.
Crossfire.
Çöle girdim.
Ben de Crossfire'a girdim. Hemen geliyorum şöyle.
Çabuk çık gir.
Nasıl yapacağım onu ya?
Bak buradasın. <laughs>
Evet arkadaşlar teknik bir aksaklık oldu. Olamaz, lobiyi de döndürmüyor.
Evet, o zaman ben tek başıma çekeceğim.
Hayır arkadaşlar. Montaj. Yap.
Öyle bir şey yok, hayır. Zaten seninle oynadığım yok. Sen de kendi kendine anlatırsın.
Püh terbiyesiz. Püh terbiyesiz.
Bakalım kim kazanacak.
Tamam, göreceğiz. Aha Baba King.
Helal Baba King. O öldürmeseydi onu kazanamazdım.
Ben de Baba King'i öldürdüm.
Evet arkadaşlar, başladı. Tabii ki de en pro benim. Tabii ki de. Dur. Adam uçuyor lan. Hadi be, nasıl vuramadım. Lan Baba King geldi benim haritada. Öldürdü lan beni. İki kere öldüm ben ha.
Aha Baba King. Kaç tane Baba King ve Sütçü Gaming var? Aha Kaan. Kaan 6111. Bravo, alkış. Erkan alkış.
Oğlum 3 kere ölmüştüm. 3 kere öldüm.
Ben bir kere öldüm. Erkan'ın videosu kısa sürecek arkadaşlar.
Bitiririm ki oğlum. Ölürsem. Aa, beni burada öldürdüler ya. Çöl pro dolu.
Aynı benim gibi kişiler dolu orada ha.
Belli belli. Gördük geçen haritada.
Demek zorundayım ha.
Abi. Oha.
Ama demek zorundayım yani illaki Pınar Sucuk.
Oha, nasıl düştüm lan? Oo. Tek canım kaldı bu arada.
Cidden.
Hı hı. Ve kalan hakkı 4 olan kişiler var. Ve öldüm. Evet de. Bir kere daha oynayalım.
Evet arkadaşlar, ben de kendimi öldürüyorum. Muhi.
Ben burada videoyu durdurayım Uğurcan ölene kadar. Sonradan devam edeceğiz arkadaşlar.
Merak etme, Port.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Son elle oynayacağız.
Terminale gir.
Hemen terminale giriyoruz. Bir kişi var ama olsun.
Hayır, artık 3 kişi var. Arkadaşlar
Jetonum yakıyor beyler, bakın.
son oyuncu bug buldum. Eğer kendi okunuzu havaya atıp kendinizi öldürürseniz jeton alıyorsunuz. Puan da alıyorsunuz. Bilmeyenler için duyurulur. Hani böyle işi olmayıp da öyle şeyler yapanlar için.
Jeton kasanlar için. Tabi Uğurcan'ın manyak manyak işleri olduğundan böyle şeyler buluyor genelde. Parkurum çok iyi değildir. Gördüğünüz üzere yapamıyorum.
Gördüğünüz üzere ben yapabiliyorum.
Ben bunu bitirdim ki, sen de bitirdin. Beraber bitirmiştik hatta.
Hı hı.
Acele yaptığım için olmuyor. Hunger Games'tekine alıştım. Oradaki beklemeye alıştım o yüzden.
Oyunun başlamasına 10 saniye.
Ve başladı.
Oha, aşağı düştüm. Oo, adam beni çok pis vurdu ha, ben beceremedim.
Lag yüzünden adam vurdum. Normalde vuramayacağımdan değil de lag yüzünden bir tane vurmuş oldum.
O adamı nasıl vuramadım lan? Lan sabrıyım lan. 2 metreden vuramadım. Ben öleceğim ha. Bak adama sıktım gene ölmedi. Bak bak bak. Böyle oyunu var ya ben.
Harbi çok pis lag var ha. Evet arkadaşlar, klasik bir son oyuncu klasiği. Klasik hem de iki tane klasik kullandım.
Mal. Abi oku atıyorum. Ok bitmiyor.
Lag. Oha, adama oku attım. Adam ışınlandı.
<laughs> Oğlum siz beni mi vuracaksınız? Siz oynamayı bilmiyorsunuz. Tek canım kaldı ha. En az benim canım var. Seni gördüm Uğurcan.
Ha, Tuna Kömürcü çevirmişi oldu.
Lan vurdum adamı, ölmedi.
Ben de vurdum, ölmedi.
Yani canı gitti adamın, canı gitti, ölmedi. Okla vurdum, canı gitti.
Adamlar ölümsüzlüğü
Adama vuruyorum, canı gitmiyor. Hack var. Al işte gitti, öldüm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.